Olacaktım ama Sıla o bebece kıydı ha.
Oğlum, eğer ki Sıla bebeğine gerçekten kıydıysa işte o zaman yandık. Çünkü o bebek hepimizin kurtuluşuydu.
Ya Celil biz ne düşünüyoruz, sen neyin peşindesin? Bak saat kaç oldu, kız hala yok ortada.
Yok Bedar, demem o değil. Benim de aklım Sıla'da kaldı. Bakmadığımız yer kalmadı. Yani bu sakata kadar gelmemesi hiç de hayra alamet değil. Ya bu Boran Ağa bebeği öğrenip de Sıla'nın yoluna çıkmasın.
Yok yok, öyle bir şey mümkün değil. Sılan bir sır gibi sakladı bu bebeği Celil. Daha siz bile yeni öğrendiniz. Boran ağamın nereden haberi olacak?
Biz yeni öğrendik ama maşallah siz çok eskiden beri biliyordunuz değil mi? Kızım, bu son günlerde abinle konuştun mu hiç?
Ya Allah Allah! Celil, senin ne dediğini kulağın duyuyor. Narin de en az bizim kadar hırpalandı, görmüyorsun.
Ya ben kimseyi töhmet altında bırakmıyorum ha. Sadece Sıla'nın başına bir şey mi geldi diye onu öğrenmeye çalışıyorum ya.
Biz de korkuyoruz Celil Efendi. Ama öküz altında buzağı aramıyoruz.
Ne yapayım yani de bana Bedar. Gideyim de gencoların karşısına mı dikileyim? He? Verin kızımı bana mı diyeyim? Ya da Cihan Ağa'nın tepesine dikilip de ne olacaksa olsun mu diyeyim? Her tarafımız elimiz kolumuz bağlanmış yani ne yaptığımızı şaşırdık görmüyorsun ya.
Sen hiç korkma baba. Hele ki onlar Sıla ablama bir şey yapmış olsunlar. O Boran Ağa'nın canını kendi ellerimle ben alırım.
Emir.
Niye öyle diyorsun Emir? Hem Sıla'ya ne olduğunu bile bilmiyoruz daha. Hem sen abimi severdin. Arkadaştınız, unuttun.
Unutmadım yenge. Ama sen de bunu unutma. Boran Ağa senin abinse Sıla da benim ablam. Hem sen onlarla birlikte abine karşı gelerek kaçmadın. Önce kimden yanasın ona karar ver.
Sen yengene karşı ne biçim konuşuyorsun lan? Haddini bil, terbiyesiz! Yoksa sen büyüklerine karşı nasıl konuşacağını unuttun ya yoksa?
Azat!
Azat ne yapıyorsun? O daha çocuk. Üzüntüden ne dediğini biliyor.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Ha ya sen? Şurada oturup el ele vereceğinize karşı karşıya gelmiş kavga ediyorsunuz. Utanmıyorsun da.
Oğlum bizim derdimiz bu mu ya? Biz neyle uğraşıyoruz, siz neyle uğraşıyorsunuz ya? Birbirinize düştünüz ya. Hani birbirimize daha çok kenetlenecektik? Gün o gün değil mi?
Sılam. Kızım nerelerdesin sen? Aklım çıktı sana bir şey oldu diye.
Nerelerde kaldın kızım ya? Aramadığımız yer kalmadı. Telefonu da kapatmışsın.
Sıla hiç iyi görünmüyorsun. Gel otur şöyle gel.
Kızım senin benzin iyice sararmış. Ne oluyor sana?
Biliyorum hepiniz merak ettiniz ama biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Kusura bakmayın.
Hem seni merak ettik hem bebeğini merak ettik kızım ya. Anana öyle bakma kızım. Senden haber alamayınca söylemeye mecbur kaldı. Ne oldu kızım? Bebeğine kıymadın değil mi?
Ne olur bunları şimdi konuşmayalım. Gerçekten çok zor bir gün geçirdim.
Kızım, aldırmadın değil mi?
Aldırmadım.
Aferin benim akıllı kızıma.
Sılam, demek senin de yüreğine analık derdi girdi. Kıyamadın yavruna değil. Analık böyle bir şey işte.
Sıla çok sevindim. Duyunca abim de çok sevinecek.
Evet, bu bebeği aldırmadım ama şimdilik Narin.
Kızım nedir şimdi bu?
Bu bebeği doğurmayacağım baba, karar verdim. Bugün cesaret edemedim belki ama mutlaka aldıracağım.
Kızım ne demek bu? Bu bebek senin hayatını kurtaracak, anlamıyor musun Sıla?
O bebeği nasıl doğurmamı bekliyorsun baba? Boran ilk önce beni öldürmek için peşimden buraya geldi. Sonra niye geldiğini unuttu. Başka bir kadınla gezip tozuyor. Hatta onunla birlikte yarın Mardin'e gidecekler. Nasıl doğurmamı bekliyorsun o çocuğu benden?
Sıla, biz burada Boran'ın yaptıklarını değil, senin canını konuşuyoruz kızım ya.
Babam doğru diyor bacım. İyi düşünmek lazım.
Haydi, bugünlük bu kadar üzüntü yeter. Görmüyor musunuz kızın halini? Ayakta durmaya takati kalmamış. Beti bezi de iyice uçmuş yavrum. Haydi Sılam sen git de yat dinlen.
Gerçekten çok zor bir gün geçirdim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Allah rahatlık versin kızım.
Size de. Sen bunları duyma, oldu mu Zeyşan?
Benim karanlık dünyamı bilme.
Can peri perişan,
Tamam mı benim güzel kızım?
imdadımın Erkek milleti değil misiniz işte? Hepinizin köküne kibrit suyu. Başka bir kadın görmeyi verin. Hemen kanınız bitleniyor. Hah, abim de olsa gördün mü yaptığını?
Celil Efendi. Hadi kalk sen de yıkıl karşımdan. Sana baktıkça geçmişte yediğin herzeleri hatırlıyorum. Yürü git, gözüm görmesin seni. Hadi sen de defol.
Ne oldu şimdi? Anlayamadım ki.
Ne olacak oğlum? Anan dellendi gene.
Ana erkeklerin topu mu böyle ya? Şu bir tane gerçekten yürekten sevecek biri çıkmayacak. Sevgisine kendim kadar güvendiğim abim bile Sıla'ya bunu yaptıysa başkası ne yapmaz?
Ben demiştim. Aralarında ne geçerse geçsin, Sılam Boran'ı ay canından da çok seviyor. Ölümden kurtulduğuna bile sevinemedi bak. Narin, sevda ölüme galip geldi.
Ah Sıla'm ah, yazık sana. Tüh abi. Başkasına bakan gözlerin kör olsun değil mi? Başkasını tutan ellerin kırılsın. Hele o Azat, o sekretere baygın baygın bakmalar. Aklı başından gitmiş. Bu kılıkta karşısına çıkınca kaç yıllık sevdalısını tanımadı ana.